Değerli yurttaşlarım, sevgili Çanakkale'liler, birlik, beraberlik ve dayanışma içerisinde geçirdiğimiz Ramazan ayının ardından bir Ramazan bayramını daha karşılıyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Geride bıraktığımız Ramazan ayı boyunca her zaman olduğu gibi bu yılda kentlilerimiz ile dayanışmamızı sürdürdük, yardımlaştık ve paylaştık. Hayırsever kentlilerimiz de dayanışmamıza güç kattı ve çalışmalarımızı büyük bir titizlik içerisinde bir elin verdiğini diğer ele göstermeden gerçekleştirdik. 2 yıldır pandeminin gölgesinde evlerimize geçirmek zorunda kaldığımız bayramımızı alacağımız kişisel tedbirlerimizle ne mutlu ki bu yıl sevdiklerimizle birlikte yan yana kutlayabileceğiz. Belki bir çocuk edasıyla dolabımızdaki en güzel elbiseyi giyerek içimizdeki heyecanı paylaşmak için koşacağız sevdiklerimize. Belki tatlı yiyip tatlı konuşmanın özlemiyle buluşacağız. Ne kadar da ihtiyacımız var bu güzel heyecanlara, değil mi? Mevsimlerin belki de en güzel bahar ayını bayram ile birlikte yaşıyoruz. Doğa uyandı, çiçekler açtı, güneşle birlikte duygularımız da yeşerdi. Hazır içimiz bayram ve bahar sevinciyle dolmuşken, içinde bulunduğumuz olumsuzluklardan, savaşlardan, ekonomik problemlerden, salgın hastalıklardan ve saymak istemediğim daha birçok konudan hiç bahsetmek istemiyorum. Bu günlerin de geçici olduğu ve yaşanılan her türlü olumsuzluğun yerini daha güzel, daha yaşanılası günlere yeniden bırakması temennisiyle olumlu düşünceler beslemenin benliğimize güç katacağını düşünüyorum. Çünkü bizler var oldukça umut hiç tükenmeyecek. Şimdi özlediğimiz o bayramları yeniden yaşamanın, dostlarımızla kucaklaşmanın, kaybettiklerimizi anmanın, küslükleri sonlandırmanın, en güzel giysilerini giyen ufaklıkları harçlıklarla sevindirmenin ve aramıza yeni katılanlara hoş geldin demenin zamanı. Bu duygularla bizi ve yüreklerimizi birleştiren en nadide geleneklerimizden olan Ramazan Bayramı'nı kutlar, sevdiklerimizle mutluluk, huzur ve barış dolu zamanları keyifle paylaşacağımız mutlu bir bayram dilerim.